Merhaba arkadaşlar. Nota öğrenmeye ikinci dersimizle devam ediyoruz. Bu hafta bir önceki derste işlediğimiz konunun devamı niteliğinde konular işleyeceğiz. Dolayısıyla bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın, ardından bu videoya geçin. Çünkü konuları birbirine bağlantılı olarak anlatıyorum. Dolayısıyla birinci dersi mutlaka yeterince çalışın, ardından ikinci dersle birlikte çalışmaya devam edelim. Evet, geçen ders Do, re, mi, fa, sol, la, si, do'ya kadar öğrenmiştik arkadaşlar. Şimdi ise bu dersimizde do'dan yukarı doğru ince notaları işleyeceğiz. Do çizgi boşluğundaydı. Hemen bir üst çizgide re notası, bir üst boşlukta mi, yine çizgi üzerinde fa, portenin üzerinde sol ve ek çizgiyle birlikte la notası gelmiş arkadaşlar. Bunlar daha ince notalar olduğu için daha yukarıda yazılıyor. Portenin yukarısındaki notalar ince notalar, aşağısındaki notalar ise arkadaşlar kalın notalar. Şimdi ince notalar üzerinden örnek yapalım birlikte. Takıldığınız yerde yukarıdan bakarsanız önce yavaş anlatacağım, daha sonra hızlanacağım arkadaşlar. Bakın hemen boşlukları sayalım. Üstten ikinci boşluk, dolayısıyla do notası. Hemen üstünde re notası gelmiş. Zaten notalar sırayla gidiyor. Sayarak da do, re, mi, fa, sol, la, si, do sırasını düşünerek de notaları merdiven gibi sayabiliriz. Do çizgi boşluğundaysa hemen üzerinde re olmak zorunda. Ve geri çizgi boşluğuna inmiş, aşağı inmiş diye düşünürsek do tekrar gelmiş. Bir yukarı çıkarsa re. Bir daha yukarı çıkarsa mi olur. Dolayısıyla bu şekilde sayabilirsiniz ya da çizgi boşluklarını çizgi üzerlerini ezberleyerek de daha kolay gelebilir arkadaşlar. En üst iki çizginin ortasında mi var mesela. Mi notasını aklınızda tutarsanız çok daha sağlıklı olabilir diğer notaları saymanız. Devam edersek üstten ikinci çizgi re. Yine mi geldi. Altında re var. Bir alt boşlukta üstten ikinci boşluk dersek eğer do notası. Üstten ikinci çizgi re. En üst boşluk mi. Üstten ikinci çizgi re. Mi. Yine re. Do. Mi. Re. Eğer takıldıysanız arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte gitmekte zorlandıysanız bir kere daha bu kısmı okumanızı tavsiye ederim. Şimdi ilerleyelim. Bir alt sıraya geçiyoruz. Mi notası gelmiş. Yine bakın mi'yi ezberlemenizde fayda var. En üst iki çizginin arasında en üst boşlukta yani mi notası var demiştik. Üstünde fa notası var. En üst çizgide de fa olarak ezberleyebiliriz. Mi, altında re vardı. Do, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Bakın merdiven gibi de düşünebilirsiniz. Fa, sol, fa, sol, mi.
Eğer okuyamadıysanız benimle birlikte bir kere daha bu kısmı tekrar alın arkadaşlar. Geçiyorum aşağıya. Fa notası gelmiş. En üst çizgide fa notası var. Hemen portenin üzerinde sol ve ek çizgiyle birlikte la notası geldi. Fa, mi, sol, la, fa, mi, re, do, re, mi, sol, la, sol, fa. Umarım benle birlikte okumuştursunuz. Son sıramız arkadaşlar. Mi notası yine gelmiş. Ardından sol, la. Bu notayı siz bulun. Re. Evet, yine sizde. Mi. Bulmayı deneyin benden önce. Fa. Sizde. Sol. La. Sol. Fa. Mi. Re. Do. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu tekrar ederseniz eğer yine baştan bir kere daha okumayı deneyin. Hatta gelin birlikte hızlı, birazcık hızlı okumayı deneyelim. Başlıyoruz. üç, dört. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, re, do, mi, re. Devam ediyoruz. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi. Büyük ihtimalle okuyamadınız arkadaşlar. Büyük ihtimalle birçok yerde takıldınız. Ama mutlaka pes etmeden tekrar tekrar deneyin. Okumayı deneyin arkadaşlar. Bir notada hata yapabilirsiniz. Sonraki notada yakalamaya çalışın. Benle birlikte okuyacak hıza gelene kadar tekrar edin arkadaşlar. Denerseniz yaparsınız. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.